Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Hepsiburadadan sipariş ettiğimiz Oldu Bil kartı açıyoruz. Bir adet sipariş verdik aslında. Aha. Bakalım. Bunun açılışı neredeydi? Bak buradaymış. Açılıyor. Alın size Oldu Bil. Lan, lan bir sürü gönderdi. İlk bunu açalım, sonra diğerlerinde. Bir sürü kart getirmiş Oldu Bil. Şaka gibi. Kutusuna zarar verdim. Oldu bile bak. Bir sürü kart getirmiş bize. İyi ki varmış şu Oldu Bil. Kart. Oldu Bil. Neyse, babam gelmişti de biraz daha kartı açalım. 4 tane Oldu Bil, 4 tane kart getirmiş. Bir de zarfta dolu getirmiş. İyi ki bu Oldu Biller varmış be. Bak, çok kart istediğimi bulmuş. Neyse, bir sürü kart açacağız. 4 tane kart getirmiş bize. Şaka gibi. Oldu Bil. Bize 4 tane kart. Bir sürü kart getirmiş bize Oldu Bil. <laughs> Baba 0173 ile biten İş Bankası kartından 60 TL çekti şimdi. Biz 2 adet istedik, 4 tane getirmiş Oldu Biller. <laughs> Oldu Bil. Yani babam şimdi fakir. <laughs> Şimdi parası gitti babamın bir sürü. Babam yani şimdi fakir oldu, fakir, zengin yerine. Bir sürü babamın parası gitti. <laughs> Oldu Biller bir sürü kart getirmiş, kart. Oy.
Bir sürü kart mı olur? 3 tane kart var. Bu da sonuncusu. Oldu bil. Vallahi bize şaka yapıyorsun he. Bir sürü kart getirdi. İyi ki bu oldu bil varmış. Biz 2 adet istedik, bir sürü getirmiş. Bitmeyen kart oldu bille tabi. Şimdi biz bununla diğer zaman karttan alışveriş yapacağız. Yani A101 gibi. Bu da sonuncusu artık. Yeter. Bak bu birinci oldu bil. Bu ikinci oldu bil. Da üçüncü oldu bil. Dördüncü. <laughs> Babamın parası gitti. Neyse, hepinize görüşürüz.